Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a girdik ve İnan abinin bu videoyu izleyeceğini biliyorum. Devran falan siz izleyeceksiniz. Derken bu ne, yeni sürüm mü açılmış? Hiçbir şey bunu bilmiyorum bu arada şu an. Yeni gelen karakteri falan bilmiyorum da. Yeni bir şey eklendiyse ayrı. Ee, şunu değiştireyim. Mortis'in şeyini yapayım. Bayağı bir oynayamıyorum o yüzden. Mortis normalde şey de Mortis'i daha yeni aldım. yüz kırk dokuz elması.
What's this?
Vallahi yüz kırk dokuz elması aldım bak. Hani şimdi mega kutu var ya, mega kutu. Mega kutuyu açarken bir baktım. yüz yirmi, yüz beş elmas falan çıktı. Benim de zaten yüz, yüz, yüz on beş, ay on beş falan vardı. Sonra yedi tane mega kutu vardı diye birkaç tanesinden de on yirmi altın elmas çıktı. Ondan, ondan da da şeyi aldım işte. Şimdi şu an e, yanımda akıllı saatim var. Bağlı galiba. Akıllı saat. Diğer videoda da bir bakayım bağlı mı? Lan tableti kapatıyordum, pardon. Bağlı mı diye bakacağım sadece. Evet, bağlı şu an. Ay yanlış yere girdim, özür dilerim. Şu an akıllı saatimle birlikteyim. Yarın ya da bugün akşama doğru tam video video yayınlayacağım. Sence akıllı saatimle hem oyun oynamamı isteyenler varsa gösteririm bir dahaki videoda. Bu video olmaz. Bu video şu an Brawl Stars'ın konusu.
Oh, you got destroyed. Oh, you got destroyed.
Bakın Brawl Stars'ta Brock normalde böyle değildi. Böyle değildi.
Oh, you got destroyed.
Bak, hem bu var, hem bu var, hem de bu.
The box goes boom.
Bu normal bu. Brock. Bu da.
Oh, you got destroyed.
Ama bakın, bu yeni gelmiş normalde.
Woo! Take the L. Let's do this.
O zaman şunu şöyle yapayım.
You got wrecked.
Şunu şöyle.
Oh no, you didn't. Oh no, you didn't.
Şunu da şöyle.
Let's do this.
Tamamdır. Ee, şu an El Primo.
Time.
Bu arada videoyu, bu videoyu çok like gelirse belki bu hesabı bir kişiye hediye edebilirim. Ya da etmem, boş ver. <laughs>
You've been served.
Büyücü Barley var.
This one's on the house.
Kırmızı büyücü mü sence daha iyi yoksa büyücü mü?
I'm ready to serve. Bottoms up.
Kırmızı büyücü bakın böyle.
I'm ready to serve.
Büyücü de normal böyle. Bence büyücü daha iyi. Büyücünün kolu ne kadar değişik ya.
Another round.
Büyücülerin.
You've been served. Awfully sorry.
Bununki böyle bak, normalinki böyle, diğerinki de böyle.
Awfully sorry. A little strong?
Aa, Melody.
가보자고.
Şimdi search. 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 Search'te bir sorun yok herhalde. Hiçbir şey değişmemiş. Sadece efsanevi olmuş. Onu da biliyor, biliyorsunuz. Aa, tablet doldu. Video hala yayındadır inşallah. Çıkmak zorunda kalabilirim. Şu an şeyi hareket ettiremiyorum. Zor hareket ettiriyorum. Aa, çıkıyorum. Aa, çıktım yanlışlıkla. Neyse boş ver. Bakın yeni gelen şu karakterimiz.
All sales are final.
I'm no sewer rat.
Meo. Yok, Moe. Bu karakterin çok fazla ilgi şeyi var. Arkasında böyle bir kral şeyi var.
See you in the underworld.
Sonra fare oldu belli zaten. Fare ama ölmüş bir fare. Kalkanı var sanki diğer elinde. İki elinde de. Fare olduğuna rağmen bu kocaman şeyi sürüyor. Ve üstüne üstlük bu farenin özel güçleri var. Eğer bu fareyi alırsanız size ücretsiz şeyler geliyor. Bu var, bu var, bu var. seksen altın var. Bakın bence bunu alın. seksen altın veriyor ya. Bunu alın. <laughs> Ya da bin üç yüz mücevher. Kostüm kostüm alırsanız belki. Um,
Optimism, one again!
bizim kulüpte Şimdi Spike Musa'nın hesabı şu. Mazlum biliyorsunuzdur. Bersan abinin zaten belli. Um, Sandy kimin hesabı bilmiyorum. İki tane Sandy var bak. Başkan olan Bersan abinin kimin acaba?
Sand Shroud.
Azıcık karakteri var. Falan. Lilisi var, Bazı var, Sandy'si var. Ve on tane karakterli şeyde. Oyun canavarı. Bazıları tanıdık değil. Berat bir iki üç. Berat Berat. Berat abi. Güzel. Ama Mazlum karakterini de kopyalamış bak. Bunda Spike. Bak bu da bunu kopyalamış. Hulk Mazlum'un eski hesabı Dark Angel Ber. Yok, bunu Berat abi kullanıyor.
Enter the Dragon Man.
Evet evet, o kullanıyor şu an. Ne? Bu Draco'nun mu şeyi?
Oh, total party kill!
Draco'nun şeyi ise e bende de var. Bak burada. Neyse. Birazdan videoyu kapatacağım. Belki bir akşama doğru da başka bir tanesini atarım. Eğer eğer otuz abone olursak otuz ab- otuz abone olursak eğer ona bu hesabı vereceğim. Yani birisine, diğerlerine bir tanesine şunu veririm. Belinay'ın.
Melodians, are you ready to rock?
Ama değiştirirsiniz adını.
Eğer başka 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 hesap başka hesap yoksa da bazılarında şey yaparım. Eğer Gebze'de olan varsa, normal Gebze değil. Bilmiyorum nerede oturduğumu. Gebze Tuzla değil bura. Gebze Tuzla yakın ama. Gebze'de bir yerdeyiz işte böyle. So sokağı bilmiyorum. Gebze'deyiz. Eğer Gebze'de birkaç kişi varsa yorumlara yazsın. Yorumlar kapalıysa da like atsın. Ee, şimdi otuz ya da yirmi abone de bu hesabı vereceğim ya. Hmm, üç kişi, üç müydü iki mi? Galiba iki kişiye hesap verebilirim. İki kişiye hesap vereceğim. Diğerlerinin de eğer e, şey olursa onlara da um, ne yapsam kanalda çıkartacağım. Kanalda gözüksünler. Ya da yorumlara yazan kişi, kişilerin böyle fotoğrafını çekeceğim. Capçı dediği ed, editi yaparım. <laughs> İnan abi siz, sizi söylemiyorum. Sizden çok yaptım çünkü. Hala da yaparım yani. Sizde sorun yok. Dondu tablet yine. Şarjım otuz üç. Şarjım otuz üç. Şarjım böyle bir yirmi yok ya. Birkaç saat sonra atarım ben. Bir tane video. Ha, akıllı saat videosu değil mi? Akıllı saati çok görmek isteyenler varsa da gösteririm yani. Şimdi de gösterebilirim de. Şu an akıllı saat kapalı. Şarjı yok. Var da şarjı kaç? Akıllı saatin ekranını çıkartamıyorum. Akıllı saatten oyun da şey yapabilirim de. Sadece bir tane oyunum var. Ama eğer bu videoya on like gelirse bir kişiye hangi ne yapsam acaba? Bir kişiye bir şey yaparım. Ya da üç kişiye on like gelirse üç kişiye bir hediyem olacak. Ne hediyesi acaba? Kulübün adını görmek isteyenler varsa, girmek isteyenler varsa ben sizi böyle bırakıyorum, size hediye buluyorum.